Bir iki dakika şey yapın. Tamam.
Özellikle gözler
Bir dakika. Yakın gelin biraz.
Geldi işte.
Buradadır efendim.
Yok şey değil, Erdal Bey değil.
Maskara.
<laughs> Rahat mısınız Rauf Bey? Hı? Sıkıntı yok. Tamam. Şöyle biraz daha böyle dik oturun böyle.
Biraz da geri açıyorum.
Tabii ki. Ha.
97 gün Yakın Doğu Üniversitelerinin sağlık enstitülerinde geçirdiğim günden sonra bugün Lefkoşa turu yapabildim. İzin veren doktorlara, bu süre içerisinde bana bakan doktorlara, hemşirelere, tüm personele en içten duygularla teşekkür ederim. Suat Bey memlekete bahşettiği bu müesseseyle övünebilir ve memleketin Suat Bey'e bu yatırımları için büyük şükran duyguları vardır. Bunu belirtmekte yarar vardır. Hakikaten çok güzel gördüğüm muamele karşısında müesseselerin gayet etkin bir şekilde çalışmaları karşısında çok etkilendim. Genç insanlar yetiştirilmektedir. Her dalda ve insanlarımıza şifa dağıtmaktadırlar. Tekrar teşekkürler, tebrikler.
Allah size bakıyor. Herkes size bakıyor. Tabii ya.
Başkanım bu gelişinize vinci de getireceğiz. Sizi bütün çalışanlarımız da arasında böyle sağlıklı görmekten çok mutluluk duyarlar.
İyiyiz, iyiyiz. Bugün ilk turumuzu çıktık işte.
Kaya Bey geldi, Doktor Kaya Bey. Hatırladınız mı?
Merhabalar efendim, nasılsınız?
Gördün mü o Kaya Bey'i?
Şey yapın.
Gördün.
Geliyor şey hemen yukarıdadır diye birazcık şey yaptık. 5 dakikaya geliyor.
Ne?
Çok teşekkür ederim.
Her zaman beraber olmak dileğiyle. Sağlığınız hiçbir zaman eksik olmasın efendim.
İlk gezisinde sizi görmek istedik.
İyi günler dilerim.
Yok, Cumhurbaşkanımız istedi bir ziyaret burayı.
Merhaba Rauf Bey, nasılsınız? Hoş geldiniz. Böyle görmek çok güzel sizi.
Geçmiş olsun Cumhurbaşkanım.
<laughs> Ayağa da kalkmışsınız.
Kalk.
Tamam. <laughs>
Epey eziyetli ama
Olsun. Çok önemli bir adım.
değişiklik oldu.
Çok önemli bir adım. <laughs> Görüşmek üzere yine.
Çok sağ ol.
Rauf Bey merhaba. Nasılsınız? <laughs> Nasıl gidiyor evde?
İyi, iyi.
Neler yapıyorsunuz?
Gayet güzel.
Hı hı. Yemenizde herhangi bir sıkıntı var mı? Nasıl?
Senin bildiğin rutin devam ediyor.
İyi olsun. Çok güzel. Yemeniz nasıl? Herhangi bir sıkıntı oluyor mu?
Yok yok.
İyi. Su içerken yine o şeyi kullanıyorsunuz. İyi. İyi. Çok güzel. <laughs> Görüşmek üzere yine. Tamam.
Olacak.
Bay bay.
Biraz da siz dik oturun böyle. Böyle biraz ha böyle. Böyle. Ha, tamam. Şöyle biraz pozisyonunuzu düzeltelim. Ama siz de bana yardımcı olun. Yok. Şöyle biraz daha dik oturun Rauf Bey. Şöyle biraz daha dik. 10 numara. Tamamdır.
Merhaba efendim, nasılsınız? Bayramda ziyaretinize gelmiştim, hatırladınız mı? Cumhuriyet Bayramı'nda. Maşallah böyle ayağa kalkmışsınız, dolaşıyorsunuz. Süper doğrusu.
İyi geldi tur.
<laughs> Çok güzel hocam. Tekrar görüşmek üzere diyorum.
Çok teşekkür ederim.
Hoş geldiniz.
Çok sağ olun.
Efendim geçmiş olsun. Nasılsınız?
Merhaba.
İyi misiniz?
Teşekkür ederim.
İyisiniz değil mi? Çok iyi gördüm sizi. Görüşürüz. Fazla tutmayayım.
Güle güle.
Nasılsınız?
Merhaba.
Merhaba. Geceleri çok beraber geçirdik. Hatırlamazsınız ama. Görüşürüz. Geçmiş olsun.
Çok sağ
Beraber seyahat edelim mi Sayın Başkanım?
ol. Merhaba.
Refakat edeyim mi size?
Merhaba. Ya.
Edeyim değil mi? Teşekkürler.
Sen nasılsın?
Sağ olun, uğraşıyoruz. İyidir, şükür.
İyi.
Hı hı. Çok mutlu olduk. Biz inşallah bu ziyaretler tekrarlar. Sizi görürüz böyle, daha iyi görürüz sizi.
İyi oldu.
Hı hı.
Tur iyi oldu.
Evet, evet. Güzel. Hava da güzel bugün çok. Tamamdır. Çok güzel. Nasıl hissediyorsunuz kendinizi? Daha iyi hissediyorsunuz?
Gayet.
Sayın Cumhurbaşkanım, burada aslında hep şeyi söylerim. Sizin hasta olduğunuz gün o kadar bir karmaşık duygular yaşadık ki bir taraftan sizin hasta oluşunuzla yıkıldık ama diğer taraftan bu kurduğunuz cumhuriyette size bakım verebilecek kadar büyük bir cumhuriyet olduğunu göstermeye mutluluğunu yaşadık. Bugün ilk ziyaretinizi de bize yapmanızdan dolayı çok teşekkür ederiz. Suat Hoca bilseydi 2 saat önce yurt dışına ayrıldı. 2 saat önce şimdi uçakta iner inmez ben ona geldiğinizi söyleyeceğim.
Söyle, teşekkür ediyorum. Sana tebrik ediyorum.
Mutlaka söyleyeceğiz.
Memleketi yaptım.
Ama sayenizde yaptığını söylüyor her zaman. Yani sizler bu cumhuriyeti kurmasaydınız böylesine eserler mümkün değil olamayacaktı.
Bana doğru.
Çok geçmiş olsun. Fin Bey de geliyor, görsün sizi.
Önce siz buyurun. Nasılsınız? Hoş geldiniz. Tanıdınız mı? İyiyim. Siz nasılsınız?
Efendim Suat Bey de geliyor.
Ama hoş geldin.
Ha?
Hoş geldin. Havaalanına giderdim ve döndüm geri. <laughs> Ya.
Öyle.
Ya.
Herkesi rahatsız ettiler. Ben geliyorum diye herkes işini gücünü bıraktı.
Hı.
Buraya geldi.
Hı hı.
Halbuki güzel bir Lefkoşa turu yaptık.
İyi oldu değil mi?
İyi oldu.
Ya, çok güzel, çok güzel.
İzin verdiniz, teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Hepsine.
Seni çok severiz.
Sen de tekrar 197 gün sen de misafirdim.
<laughs> Ya bir ömür, bir ömür olun, bir ömür olun ya, bir ömür olun.
197 gün.
Çok iyi oldu. Tam şeye çıktım işte havaalanına doğru şey ettiler. Ben de bugün Fransa'ya uçuyorum. Gene sağlıkla ilgili bazı demonstrasyonlar yapacaklar bize yeni teknolojilerle ilgili. Onları hep yakından lazım takip edelim.
Tabii.
Yani bu yolda hiçbir eksikliğimiz lazım olmasın.
Allah'ı tebrik ederim seni.
Biz artık bir şeyiz, kurduğunuz büyük bir devletiz. Herkesin
Büyük, büyük,
gıpta ile baktığı bir kurduğunuz bir devlet var şu anda.
büyük, büyük yatırım yaptın, büyük hediye.
Evet. Şeyle bugün işte öğlen
Allah razı olsun.
sağ olun, sağ olun.
Teşekkürler, tebrikler.
Yarattıklarınızdır bunlar.
Özellikle 197 gün bana bakımda gösterilen ihtimam, dikkat, şefkat, Hem doktorlar hem hemşireler tarafından beni çok mütehassıs etti.
Ya sağ olun. Her şeye layıksınız siz.
Eksik olma.
Bugün var isek sizin sayenizde varız. Bu devleti kurmasaydınız ne olurdu? Bugün öğlen İngiliz Büyükelçisi ile bir aradaydık. Onun davetlisi olarak Büyükelçilikteydim. Bir öğlen yemeği verdi bizim onurumuza. Ve onlar da yakından takip ediyor hastaneyi, üniversitenin gelişmesini, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin gelişmesini ve çok hayretler içerisinde izliyorlar. Olağanüstü bir değerlendirmeleri vardır. Ya. Müthiş.
Eşek herifler.
Ya. Müthiş, her şey çok iyi gidiyor.
Zamanında yardımcı olsalardı şimdi çok ileride olurduk.
Daha da ileride olurdu. Çok daha ileride olurdu.
Tabii.
Ya. İyi şeyde yani haftada birkaç böyle bir tur yapılması lazım değil mi?
Tabii tabii.
Yani daha iyi olur.
Değişiklik olur.
Değişiklik olur.
Moral olur.
Ya.
Halka da öldü, ölüyor havası yaratmışlar.
Aha, olur mu öyle şey?
Onu da dağıtma.
Olur mu öyle şey?
Şey olur.
<laughs> Ne mümkün, ne mümkün. Şey etmek lazım, çıkmak lazım, görünmek lazım.
Çok memnunum.
Yarattıklarımızı görmemiz lazım.
Çok memnunum bugün. Ve hakikaten yaşadıktan sonra bu 197 günü sizinle çok daha takdir ettim. Çok ama.
Siz başından beri hep takılırdınız bana. Ya.
Başbakan yapacaktım seni ama.
<laughs> Ya. Oh, müthiş.
Bütün kendin şey nasıl gider? Büyük, büyük yük altındasın.
Ya. Her gün.
Nasıl gider?
İyi, iyi. Büyük yük ama yani şey çok iyi götürüyoruz.
Yani çark dönebilecek.
Dönecek, dönecek, dönecek.
İnşallah.
Dönmek zorunda zaten. Dönmek zorunda. Neden kurduğumuzu çok iyi biliyoruz. Ne sebep için kurduğumuzu biliriz. Bir kere ne vazife biçtiysen o vazifede gidiyor bu.
Çok güzel.
Ve de gidecek.
Çok güzel ya.
Çok da iyi iş yapılıyor.
Allah yardımcı, Allah yardımcın olsun.
Çok otorite sahibi doktorlar vardır.
Çok disiplin, otorite mükemmel.
Evet. Çok. Çok çok iyi. Evet. Evet. Tıp fakültesi de iyi gidiyor. Bu arkadan gelen öğrenciler, yetişen öğrenciler çok iyi yetişiyor.
Bir yazı bırakacağım. Hem teşekkür, hem gördüğüm eksiklikler nelerdir.
Hı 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 hı. Mutlaka, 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 mutlaka.
Onu sana gönderirim.
Enmeyi düşünmediğiniz herhalde.
Vito ile gelmesi gerekiyor çünkü risk arabadan indirirken Vito daha rahat sağlıklı.
Ya. İndirirken şey olur, doğru, doğru.
Bir dahaki sefer Ahmet Bey'e söyledim.
Hava da bugün güzel ama. İyi bir gün. Ama en çok nerede sevinirim? Bugün çok sağlam bakan. Güzel bakan bugün. Çok canlı bakan bugün. Ya.
Kendimi de iyi hissediyorum.
Çok güzel. Çok güzel. 3 gün duracağım şeyde. Pazar gün buradayım. 3 gün Fransa'da.
Fransa'da.
Ha, işte bugün gitme, yarın o demonstrasyonlar, öbür gün geri dönüş başlar bile.
Yürü yürü git, yürü yürü gel.
Azerbaycan çok ilgi göstermeye başladı buraya.
Hı.
Gerek onların yetiştirdikleri öğrencilerin bizim bu olanaklardan da yararlanmak üzere buraya rotasyonlu öğrenci göndermeye başlıyorlar. Bunlar da şeysinler, onların öğrencileri de bu teknolojilerle tanışsın. Buradaki doktorlardan nasıl yararlanabilirler ona şeysinler. İyi yani şeydir. En yakın Türkiye'den sonraki en yakın bize şey oluyor, Azerbaycan oluyor.
Tabii ama fazla fazla bir şey yapamayız onlarla.
Ya o da doğru.
Bizden iyileri değiller.
<laughs> Bir
Ama dost fazla da denemez.
doğru, doğru. Şey yapabiliyorlar. Mesela bir devlet, bir millet iki devlet derlerdi. Benim mesela bulunduğum ortamlarda bir millet, üç devlet. İyi bu bile müthiş bir adım. Evet İrfan.
Cumhurbaşkanım nasılsınız?
Merhaba canım.
Ya, ben daha fazla yormayayım sizi.
İki defa ölümden aldırsın diyor doktor.
Vallahi iki defa <laughs> ama şeydir, bunun bile bir öğreticiliği vardır.
Tabii.
Ya. Zaman zaman olur mu gelelim şeye, sizin oraya? Arada bir.
Tabii.
Olur. Yani ben hep çekinirim, şey etmeyeyim. Yani burada olduğunuzda da ben en az gelen ben idim. Ama en az özleyen ben olduğum için değildi. Yani ben de en çok özleyenlerden idi. Ama şeyi çok canlı olduğunuz vakitleri hep tercih ederdim.
Merhaba.
İçeri.
Sağlıklı bir şekilde bizi ziyarete geldi. Sadece hasta olarak değil, sağlıklı bir şekilde ve benim en çok dikkatimi çeken Cumhurbaşkanımız da kurduğu devlette kurarken neler hissetti, kurduğu yerleri bir bir ziyaret etmesi ama hepsinin ötesinde gözlerinin kontrolünün kendinde olması, o çok dikkat çekici. O da bütün düşünceleri ve fikirlerinin hep capcanlı olduğunu başka türlü bir göstergesi. Gözleri her şeyin ne kadar iyi olduğunu tarif etti. Bunu gördüm. İyi gördüm.